Hatay'ın zeytin üretimiyle ünlü Altınözü ilçesinde çiftçiler alternatif olarak çilek üretimine yöneldi. Verimden ve satışlardan memnun olan çiftçiler taleplere yetişmekte güçlük çekiyor. Hatay'ın Altınözü ilçesinde çiftçiler deneme amaçlı çilek üretimine başladı. Üreticiler şimdi tadı ve aroması ile beklentilerin de üzerine çıkan çileğe olan talebe yetişemiyor. Altınözü'nde çiftçiler tarafından yaklaşık yüz dönümlük alanda çilek ekimi gerçekleştirilirken şimdilik yurt içine satışı yapılıyor. Altınözü İlçe Tarım ve Orman Müdürü Çağlar Kaya, çileğin daha düşük alanlarda daha yüksek kazanç sağladığını belirterek şöyle konuştu.
Altınözü ilçemizde zeytine alternatif olarak son dönemde çiftçilerimizin rağbet gösterdiği çilek ekimi de var. Ee, çilek daha düşük metrekarelerde daha yüksek kazanç getirebilen bir e, meyve. E, yaklaşık dönümden iki tonla beş ton arasında e, verim alınabiliyor iyi bakıldığı zaman. E, iki, iki senedir, yaklaşık iki senedir yapılıyor. Şu anda bir yüz dönüme yakın var Altınözü'nde e, çilek yetiştiriciliği alan olarak. Dediğim gibi düşük e, şeylerden, metrekarelerden yüksek verim elde edilebiliyor. Fide desteği olmadı fakat e, tabii ki yönlendirdik. E, yani bu işi yapan insanlarla bir araya getirdik çiftçileri. Bu şekilde bir e, yardımımız oldu. Artıyor evet. Bilhassa Yayladağı'ndan olan etkileşimde e, bir artış söz konusu. Artmaya da devam edecek gibi görünüyor. Genelde iç piyasaya evet. E, ihracat daha çok e, Yayladağı'ndan yapılıyor. Talep olarak genelde e, Altınözü içerisinde talep. E, yani insanlar gelip buradan tarladan toplayıp tartıp e, satın alabiliyorlar. Bu sene e, oldu. E, biz de dediğim gibi onları e, bu işi yapan e, böyle anahtar teslim e, dediğimiz tarlayı alıp işte e, sulaması, malçı, ne bileyim fideleri e, dikili halde teslim edecek şekilde çalışan arkadaşlarla bir araya getirdik ve e, üretim başladı.
Altınözü'nde çiftçilik yapan Yıldırım Kaynar ise günde elli altmış kişinin aradığını ancak taleplere yetişemediklerini belirterek şöyle konuştu.
İşte bu sene başladık. Denemek amaçlı. Bakalım kısmet ne olacak. İşte biz denemek amaçlı çok ürünümüz çok tatlı bir de güzel, kaliteli başka yörelere göre. Ama verim daha başlamadı. Verim başlasın. Talep de çok bu tarafa doğru çünkü tatlı olduğu için e, günde en az bir elli altmış kişi arıyor. E, biz de daha yeni başladığımız için ürün de yeni. E, talepleri karşılamıyoruz. O sıkıntı. Bekliyoruz daha kısmet. Belki daha ilerideki günlerde daha iyi olacak. Bu seneyi atlatalım. İlerideki seneyi belki eğer ki yani güzel olursa, para kazanırsak, siz de biliyorsunuz yani para için çalışıyoruz.
Para kazanırsa neden olmasın? E, zahmetli biraz ama zevkli bir iş. Zevk olduğu için zahmetine katlanıyoruz. Yani o iyi oluyor. E, bir değişiklik olsun. Her zaman zeytin, e, buğday, arpa, biber, patlıcan ekiyoruz. Bir değişiklik olsun. Altınözü Yayla, Yayla Dağı'na gitmesin. Burada mesela çileğini alsın. O maksatlı işe atıldık. Bakalım Allah'tan kısmetimizi bekliyoruz. Yok, şehir dışı, şehir dışı var da e, tüccarlar arıyor bazen. Biz e, attık Facebook üzerinden, zaten biliyorsunuz sosyal medya. E, hep arıyorlar. Tüccarlar da arıyor bazen. E, ama biz talebi sadece bizim köy Oymaklı, Yolazı anca yetiştirebiliriz. Çünkü ekim az.